Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde tornalama menüsünden kaba komutunu tanıtmış olacağım. Bu komuta geliyorum, kaba komutumu seçtim. Parçamı seçiyorum, tamam diyorum. Benden takım yolu seçmemi istiyor. Yönet tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi kütüphaneye ekleyerekten de buradan yapacağım işlemi, tornalama işlemini seçiyorum. Gördüğünüz gibi burada alt tip olarak tornalamalarımı belirlemiş oluyor. Kullanıcı tanımlı olarak da işlem yapmış olabiliyorum. Tornalama diyorum. Tamam diyorum ve gördüğünüz gibi işlemim gerçekleşmiş oluyor. Burada otomatik olarak takımı seçtiğim anda da benim karşıma tornalama kalemi gelmiş oluyor. Burada uç açılarını, yine yarı çapını, boylarını belirleyebiliyoruz. Herhangi bir şekilde işlem gerçekleştirebiliyoruz. Mesafelerini, kalınlıklarını, uç açılarını belirlemiş oluyoruz. Uygula diyorum ve okeyliyorum. Gördüğünüz gibi buraya takımım yerleşmiş oluyor. Ayarlar menüsüne geliyorum. Buradan birinci menüsünde devirlerimi belirleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi kaba tornalama olduğunu göstermiş oluyor bana da. Yol toleransı dediğim zaman ise burada toleransımı vermiş oluyorum. Yine eksensel pay dediğimde gördüğünüz gibi iki yan duvar arasında işleyeceğim iki yan duvar arasında işlem yapmış oluyor. Yine yanal pay dediğim zaman ise gördüğünüz gibi bu sefer x ekseninde radyal olarak, yani payımı vermiş oluyorum. Finish'e bırakılacak payımı belirliyorum. Yine adım boyunu gördüğünüz gibi resimde de belirlemiş oluyor. Takımın gideceği adım boylarını belirlemiş oluyorum. Sıralamaya geldiğim zaman ise emniyet açılarını belirleyebiliyorum. Ön ve geri diyerek ise giriş ve çıkışlarını belirlemiş oluyorum. Eğer bir kanalı da işlem yapmış olacaksam yine yol ayarlarına geliyorum. Burada bölgesel kesimi dış çap ayarlayabiliyorum ve dış çapımı işlem yapmış oluyorum. Hesapla diyorum. Gördüğünüz gibi dış çapımı ayarladım. İç çap diyorum ve hesapla dediğimde gördüğünüz gibi buradaki iç çapımı ayarlamış oluyor. Dış çap diyorum. Yine kesme yönünü soldan sağdan sola, soldan sağa olarak işlem yapabiliyoruz. Kesme modunu yine yatay dediğimde gördüğünüz gibi bu şekilde dikey diyorum ve gördüğünüz gibi dikeyde hizalamış, işlem yapmış oluyor. Yatay diyorum. Hesapladım ve işlemi gerçekleştirdi. İç bükey işle dediğim zaman ise gördüğünüz gibi buradaki kanallarım da işlemiş olacak. Evet diyorum, hesapla diyorum ve gördüğünüz gibi burada da işlemiş oluyor. Burada emniyet mesafesine göre parçamı işleyerek işlem yapmış olacak. Hesapla diyorum. Buradaki emniyetime göre ve örtüşmesine göre işlem yapıyor.
Gördüğünüz gibi burada da kırmızı okta işlem yapmış oluyor. Takım yolunu bize çıkartarak işlem gerçekleşmiş oluyor. Burada da gördüğünüz gibi iç bükey işlediğim takım buradan geldiği gibi burayı da işlemiş oluyor. Ben hayır diyorum. Oraları kanal kalemiyle işlemeyeceğimi biliyorum. Hesapla diyorum ve normal düz bir şekilde hesaplayarak işlem yapmış oluyor. Bağlantılı ve girişler dediğimiz zaman ise yola giriş, giriş stilimizi çizgi ve açı olarak belirleyebiliyoruz. Yani takımımızı açısal bir şekilde işlem yapmış oluyoruz veya çizgiye teğet olarak ya da yay şeklinde işlem yapabiliyoruz. Çıkışta ise yoldan çıkışta uzunluk olarak verebiliyoruz. Çıkış mesafesini ayarlıyoruz. Yine açısını belirleyerek işlemi yapmış oluyor. Resimde de gördüğünüz gibi işlem gerçekleşiyor. Hesapla diyoruz. Tamam dedim. Ve çıktı komutundan çizgisel simülasyon diyorum. Alın tornavamla birlikte parçamı işleyeceğim. Gördüğünüz gibi parçamı işliyorum. Kaba tornalamamı işlemiş oldum. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.